Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün
Hoş geldiniz kanalıma. Bugün beraber etkinlikler yapacağız. Başlıyoruz. Makasla alıyoruz yıldız. Ben daha sonra birkaç
Ben böyle bir tane bir yıldız çizdim. Arkasına da bir tane çizdim. Hazır. Kes.
Bu neden böyle oldu?
Çünkü katladığım için iki tane oldu.
Böyle olması gerekmiyor muydu? Böyle olması gerekmiyor muydu Gülsüm?
Neyse.
Neyse ya, ben bunları da sevdim. Yanlış yapmışız ama bence bunları ben tercih ettim. Böyle yıldızlar daha güzel oldu bence. Bana göre öyle arkadaşlar.
Ben de dörtlü yıldız yapıyorum.
Ben yine de sevdim. Ne yalan söyleyeyim. Birazdan da seninle daha küçük yıldızlar yapacağım.
Ben üstüne benekler yapacağım.
Gülsüm daha sonra maviden daha küçük bir yıldız yapabilirim belki. Ya burada başka renk yapacağım.
Olur.
Ben anneme söylüyorum yanlış yaptım. Ama bunların yine de hoşuma gidiyor.
Anne
Yanlış yaptım. Arkadaşlar, bu arada şöyle bir şey var. Gülsüm kim? Yanımdaki arkadaşım kim diye sorarsanız Gülsüm. Gülsüm benim arkadaşım, tanıştırmayı unuttuk. Öyle.
Şu anda bir makas olduğu için sıra bekleye bekleye yapıyorum. Ben şurada kare oldu. Onu düzelteceğim. Bazı yıldızların bazı köşeleri falan olmadı. Onları düzelteceğim. Makas alınca.
Dur ya, tam kesmedim.
Beklemeliyiz. Sonra da süslemeyi yapacağım ben. Arkadaşlar bu pembe muhteşem değil mi ya?
İş bitti. Evet, benimki böyle. Çok yıldız olmadı ama yine de güzel. Şimdi üstüne süslemeler yapacağım. Sarı renkte.
Arkadaşlar ben şu an şunun köşesini düzeltiyorum.
Benekler.
Çok tombiş olmuştu. Onu düzeltmekle uğraşıyorum. Ve de buradan. Evet arkadaşlar, yıldıza benzemedi.
Kim?
<laughs> Ama olsun.
Ama yine de güzel.
Önemli olan eğlenmek diye düşünüyorum.
Bence de.
Ve de devam ediyorum ben. Evet. Şimdi buradan da o da ben de şöyle bir yıldız
Makas lazım.
Ben de benek yapacağım. Da ben benek yapacağım ya. Yıldız yapacağım. Yıldız için annem almam lazım. Neyse ya, ben kendim benek yapacağım.
Zaten.
Ve şöyle bir yuvarlak. Ben şimdi bunu yıldıza yapıştıracağım.
Ben de şöyle yuvarlaklarımı yaptım. Şu anda görünmüyor. Ama sonra yapınca görünecek arkadaşlar. Fark ettiyseniz bu sefer videoda sessiz konuşuyoruz. Anne bu yıldızımın köşesi böyle oldu ama <laughs> olsun. Gülsüm ben onu açayım istersen bir.
Aldım ben.
Onun içinde o ne? Ha, ben de ucu açık değil zannettim. Açık. Ben şimdi silebilir miyim? Hemen. Ben daha kolay bir yöntem buldum. Şöyle bir yapıştırmada daha kolay bir yöntem buldum.
Ve böyle bir tane bir yuvarlak. Şimdi bunları keseceğiz.
Arkadaşlar ben yuvarlakları biraz yapamıyor olabilirim. Biraz zorlandım. Ama olsun. Bak Gülsüm bir dakika bak kolay yolu gör.
Ben bakayım.
İlk önce burayı sürüyorum. Ondan sonra beneği koyuyorum. Yanlış koydum beneği. Arkadaşlar ben bittim. Ay ellerim uhu içinde kaldı. Ben bunları bir yıkıyorum. Yıldız biraz fazla uh geldi. Ay hazırda su açıkmış anne bak.
Evet. Yapıştırıyoruz. Al Gel.
Ben de Gülsüm'ünki gibi biraz büyük kesim. Ben direkt keseceğim. Evet, bu çok küçük oldu ve de olmadı. Ama
Bu birkaç gün kuruması lazım.
Benimkinin birkaç günden fazla olabilir diye saçı çok sürdüm.
Ben daha süslemeler yapacağım.
Ben böyle büyük büyük süreceğim artık. Öyle yapacağım. Bunu da bunun üzerine yapıştıracağım ki telafi olsun. Nasıl fikir?
Ben ellerimi yıkıp geliyorum.
Arkadaşlar bir kesemedim şu anda. Bayağı zorlanıyorum. Bayağı bir zorlanıyoruz. Zorluklar içindeyiz. Üstümde geldi. Göremiyorsunuz şu anda ama masanın altından geçti.
Dayım.
Bu kadar sürüyorum. Çok fazla gelmez. Evet bakın tam geldi arkadaşlar. Şimdi tekrar kes Gülsüm'ün elinde ben de olana kadar. Yok koyacağım yıldızımın ortasına koyacağım. Bu kadar yeter. Hatta çok fazla oldu bile. Gülsüm izninle makas.
Dur daha keseceğim şimdi. Şunu keseyim vereyim. Güzel değil. Makas. Dedim. Ay. Çok bayağı geldi ya. Yedireyim şuraya. Şuralara.
Arkadaşlar 3 süslemem hazır. Arkadaşlar elim bulaşıyor falan. Bayağı bir yani zor gidiyor.
Şimdi yapıştıracağım.
Arkadaşlar Bir daha gözünü çekemeyebiliriz bu arada.
Biraz lazım. Biz gidiyoruz çünkü.
İsviçre'ye. Arkadaşlar öyle fazla geldik. Boing, boing, boing.
Bana da o kadar fazla geldi. Hepsini yedim.
Dadan. Ve böyle yaptım. Üzerine koydum bak görsün.
Güzel olmuş.
Oy. Oy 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 oy. Hayır. Bunu yıkamadan olmaz. Arkadaşlar sürekli ellerimizi yıkamaya gidiyoruz. Pardon, bana bayağı bir uyku geliyor. Yani etkinlik yapılmayacak kadar.
Çünkü bayağı bir sıkıyor.
Kapı açık kalsın. Gider geliriz hep. Çünkü bayağı bir
Yıkayacağız. Evet, şimdi bunu da şuraya yapıştır.
İzleyelim bakalım.
Evet arkadaşlar, benimki bu şekilde gidiyor. Şu anda biraz kuruyacak. O yüzden çok heyecanlanıyorum. Bu şekilde bir şey.
Benimki çok kötü durumda. Hani benekler, süslemeler falan. Çok az geliyor ya.
Ben de bir sürü var.
Hii, arkadaşlar.
Aa, çok gelmiş.
Ya. Hii, eyvah eyvah. Ama elim oku olmadı nedense. Şükür, şükür olsun çünkü oldu. Yapınca.
Arkadaşlar arasında büyük olan ve de kreşe gitmeyen, kreşe ama küçükken kreşe giden ve özleyen var mı? Ben onlardan biriyim. Aranızda var mı öyle ama? Yusuf sen öyle misin?
Nasıl? Anlamadım.
Kreşe gittin mi? İlk soru o.
Gittim.
Özlüyor musun peki şimdi?
Özlemiyorum.
Neden?
Çünkü çok sıkıcı.
Çok sıkıcı.
Evet.
Çok. Hiç sıkıcı değil. Çok eğlenceli.
Çok sıkılıyorum ben.
Ben sıkılmıyordum.
O yüzden sevmiyorum.
Dersler çok sıkıcı. Evet.
Evet, dersler çok güzel. Ben ders seviyorum. Ama çok da değil.
Gülsüm benim tersim.
Ama çok da ders sevmiyorum. Ödev yapmayı sevmiyorum.
Ben de ödev yapmayı sevmem.
Ama okula gitmeyi seviyorum.
Ben de okula gitmeyi severim.
Ama Zoom'dan değil.
Ben de Zoom'dan değil.
Gerçek gitmek istiyorum.
Ben de.
Çünkü okulumu özledim bir tek.
Ben de okula gitmek istiyorum.
Türkiye'de.
Hiç okula gitmedim.
Ben burada gitmek istiyorum.
Sadece kreşe gittim. Makas kaçırdık.
<laughs>
Arkadaşlar bunun üzerine o gelmedi. Korkmayın. Yusuf senin skuterını yollayacaklar mı? Götürecek misiniz?
Götürmeyeceğiz, yollamayacağız, bırakacağız. Yani ikinci eldi çünkü.
Ne? Neyse boş verin ya. Zaten videoda kulaktan kulağa konuşmak olmaz. Bak ha.
Lazım. Kesmekten yoruldum.
Arkadaşlar bir videoyu bırakacağım yakında.
Son 3 tane keseceğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 30, 30.
2 tane kaldı.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Dur, bu da sonuncusu.
Ayları bilen var mı?
Neydi? Ben bilmiyorum.
Ezberleyen ben.
Ben bilmiyorum.
Ben ezberledim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Gülsüm bunun bir şarkısı var. Ben oradan öğrendim. Sen de oradan öğren.
Ne?
Ocak, Şubat, Mart, Nisan diye bir şarkısı var.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Yapıştırıcıya ihtiyacım var.
Oho, muhteşem bir şeydi.
İnşallah.
Gülsüm ben bittim. Bu ne? Bırak. El diye bir şey kalmadı. El bitti. Ben bunları acil silmeliyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Le le le. Arkadaşlar peçete elime yapışıyor.
Le le le.
Bunun yıkanması lazım arkadaşlar. Peçeteyle silmeyle olmayacak bak. Peçete elime yapıştı bakın.
Bana makas lazım. Elim çıkmıyor.
Peçete sana. Arkadaşlar pardon, sürekli gidip geliyoruz ama.
Videomuz çok uzun olursa yüklenmesi zor olabilir.
Arkadaşlar pardon.
Videomuz çok uzun olursa yüklenmesi zor olabilir. Yavaş yavaş.
Evet, benimki bitti.
Arkadaşlar benimki bitmedi ama şöyle bir şey yapacağız. Videomuz çok uzunsa yüklenmesi zor olabilirmiş. Ben burada bitireyim. Belki bunu ya ben başka bir videosunu da çekebilirim. Görüşürüz herkese. Zaten çok uzun bir video olmuş. 21 dakikalık.
Göster, sen de göster ki.
Benimkinin bir tane daha var. Benimki yarım kaldı. Bu da var daha. Bunu da yapacağız.
Benimki bu.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Oyun oynayın. Çocuk kalın. Mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, zil tuşuna basmayı, yorum yazmayı, yorumlar kapalı ama biz onu halledeceğiz. Yorum yazmayı ya da bildirimleri açmayı, bildirimi de nasıl açacağımızı bilmiyoruz. Neyse onları hallederiz biz.
Zil tuşunu açık tutup.
Onu söyledik.
Tuşunu.
<gasps> Görüşürüz. Belki bazı şeyler eksik olabilir. Boş. Bay bay.
Görüşürüz.
Sakın ben beğenmedim demeyin.